Evet, herkese merhaba. Bugün birlikte göğüs idmanı yapacağız. Normalde YouTube'a bu tarz sinematik videolar yapmıyordum. Hani çekmiyordum. Fakat bugün motiveyim. Hani hayatımda bir nebze de olsa paylaşmak istedim sizlerle. Umarım bu video hoşunuza gider. Videoyu beğenirseniz, abone olursunuz. Yani eğer beğenirseniz bu tarz videoların devamı gelir. Antrenmanı birlikte yapacağız. Salona gideceğim. Bakalım neler olacak.
Everything that lives is designed to end. We are perpetually trapped in a never-ending spiral of life and death. Is this a curse or some kind of punishment? I often think about the God who blessed us with this cryptic puzzle and wonder if we'll ever get the chance to kill him.
Keep moving forward. Even if you die, even after you die.
You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more.
Evet arkadaşlar, dün göğüs antrenmanımı yaptım. Üzerine kardiyomu yaptım. Fakat gerçekten kardiyodan gram zevk almadım. O kadar yorgundum ki, o kadar yapasım yoktu ki hani pes edecek duruma geldim fakat bir şekilde Asrın dedim, içimden dayan dedim, dayan dedim, dayan dedim. Ve bir şekilde tamamladım antrenmanı. Yani o durağa nasıl yürüdüğümü dahi bilmiyorum. Eve geldim sonra zaten bayılmışım normal şartlarda. Sonrasını da çekecektim. Aslında buradan şunu demek istiyorum. Böyle noktalarda gerçekten pes etmeyen kazanıyor. Bu bir savaş. Her zaman en tepede olamazsınız. Her zaman motive hissedemezsiniz. Böyle bir şey yok. Bu bir yalan. Fakat eğer gerçekten bir şeyleri başarmak istiyorsanız disiplinli bir şekilde bunu devam ettirmeniz gerekiyor. Bunu alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Bu kadar. O zaman hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı gelsin mi gelmesin mi yorumlarda belirtin. Ben de ona göre içerik üreteceğim inşallah.